Bunlar ne kadar?
Ver bakayım. 2 lira kardeşim. 2 lira.
Peki bu ne kadar?
Ver bakayım, onun da fiyatına bakayım. 20 TL kardeşim.
Ben bunu almayacağım. Çok pahalıymış. Ben bunu alacağım. Al parayı.
Hadi git. Hep dağıttı ya, Allah Allah. Bunlar ne kadar? Ne yapıyorsun sen? Bakkalımı mı soyacaksın? Ben sana hepsini alırsa, verirsen, eğer hepsini sana satarsam dükkanım boşalır ya. Hiçbirini satmıyorum. Dik dükkanım bak. Satmıyorsan satma be. Aman Allah'ım, ne yaptı bu gerizekalı şey? Çocuk ya, dükkanımı boşaltıyorlar kalsın. Ben bunların hepsini nasıl toplayacağım şimdi? Hello. Niye cevap vermiyor bu ya? Hello. Ah, yine cevap vermiyor. Ben de o zaman istediğimi alırım, giderim. Dursana orada! Eyvah, yakalandım.
Ay, bir çocuk düştü. Başımıza bunlar mı düştü ya? Merhaba Kumsal, sana yardıma geldim. Kumsal, bu ne? Burayı kim yaptı böyle? İyi ki Pelinsu geldin. Dükkanımın haline bak. Üzülme üzülme, hallederiz. Nasıl üzülmeyeyim? Baksana böyle su. Bir saat hazırlığı yaparız Kumsal. Sonra parka gideriz. Tamam o zaman. Hadi yapalım. Tamam o zaman hızlı olalım.